Merhaba, ben Emre. Burası benim gezi kanalım. Ee, yaklaşık yirmi yıldır seyahat ediyorum. Ee, elliden fazla ülke seyahat ettim. Ee, neden şimdi bilmiyorum ama artık bu kanalı açıp sizlerle elimdekileri paylaşmanın vaktinin geldiğini düşündüm. Ee, tabii seyahatlerim devam edecek. Hem önceki seyahatlerimden, e, paylaşmaya değeceğini düşündüğüm güzel, e, içerikleri üretmeye çalışacağım. Hem de bundan sonraki seyahatlerimde, e, güzel içerikler üretip sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. E, Trabzonlu olduğum için, e, yaylalar, dağlar, buralarda yapılan kamplar benim çocukluğum, beni şekillendiren şeylerden bir tanesi. O yüzden bir doğa tutkum var. Gittiğimiz yerlerde mutlaka doğadaki özellikle noktaları seyahat etmeyi, öne çıkan yerlere gitmeye çalışıyoruz. Bu da belki diğer gezginlerden bir tık beni ayırmaya, ayırır diye umut ediyorum içerikler açısından. Ee, seyahatlerin çoğunu yakın dostum Engin'le birlikte yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Ee, ona da çok teşekkür ediyorum. Hem görüntüler açısından içerikler çok, onun da görüntülerini kullandığım yerler var. Onun Instagram hesabını da açıklamaya bırakacağım. Belki takibi almak istersiniz. Ee, bundan sonra, e, seyahatlerim devam edecek. Ee, yurt dışında. Ee, Asya ağırlıklı seyahat ettik. Avrupa'nın çoğunu seyahat ettik ama ben Avrupa içeriklerini paylaşmayı düşünmüyorum. İlginç ülkeler olsun, sizin de belki gideriz dediğiniz ülkeler olsun. Avrupa'da zaten tonlarca içerik var. O yüzden elimden geldiğince, e, farklı bir kanal olsun. E, özellikle doğa noktalarında ilginizi çekecek içerikler üretmeye çalışacağım. Takibi alırsanız sevinirim. Görüşmek üzere.